Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Messethumul ba'sâ'u ve'z-zarrâ'u ve'z-zilzulu hatta yekûler rasûlü vellezîne âmenû ma'ahu metâ nasrullah. Sadakallâhul azîm ve netaka rasûluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqîn. Subhâneke lâ ilme lenâ illa mâ allamtenâ inneke entel alimul hakîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. <clears throat> Evet, bizlere vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı gösteren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun dedik. Gerek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerekse ona tabi olan müminlerin üzerimizde büyük emekleri vardır. Onların kendi dönemlerinde yaşamış oldukları bazı sıkıntı, zorluk ve meşakkatler vardı. Onların bütün bu çektikleri sıkıntılar, meşakkatler, zorluklar ne içindi? Onlar bu çekmiş oldukları sıkıntı, zorluk ve meşakkatler sonrasında neye ulaştılar? Bizlere neyi gösterdiler, neyi anlattılar, neyi ifade ettiler? Tarih boyunca <clears throat> nice devirler, nice dönemler geçmiştir. Hiçbir dönemde, hiçbir devirde İslam'ın getirmiş olduğu güzellik, huzur, mutluluk ve rahat ferah hayatını hiçbir düzen getirememiştir.
Bugün hayatımızda gerek ilimde, bilimde, felsefede, sanatta ve birçok şeyde zirveye doğru tırmanırken maalesef insanlık sefillik, insanlık mutsuzluk, sinir ve psikolojik hastalıklara, sinirsel ve psikolojik hastalıklara kapılmıştır. Yani bu kötü girdaptan hiçbir şekilde kurtulamamıştır. İslami hayat tarzı olmadığı müddetçe hayatımız ne kadar da maddi ve manevi olarak büyük alanlara da yayılsa, bilim olarak ne kadar uzaya bile çıkabilsek, ilim olarak ne kadar çok mesele hakkında bilgi sahibi de olsak, sanat noktasında ne kadar ilerlesek de İslam'ın getirmiş olduğu o huzuru, o rahatı, o mutluluğu hiçbir şey maalesef vermemektedir. Bugün aynı huzurun, aynı rahatın, aynı mutluluğun olmamasının sebebi İslam'ın olmamasıdır. Demek ki İslam devreden çıkınca bütün bunların hepsinin tek başına hiçbir işe yaramadığını çok açık ve net bir şekilde görmekteyiz. İslam'la beraber bütün bunlar olunca, bilim olunca, ilim olunca ve bu konuda sanatsal olarak İslami eserlerin daha da fazla bir şekilde yetiştirilmesi ve insanların bu konuda aydınlatılması çok daha büyük nimetleri beraberinde getirecekti. Ama İslam olmayınca bunları tek başına bıraktığın zaman mesela bir insanın kolları çok güçlü olabilir, ayakları çok güçlü olabilir, gövdesi çok güçlü olabilir. Yalnız başı kaldırdığın zaman vücudun diğer azalarının hiçbir şekilde bir faydası olmaz. Ne kadar güçlü diyemiyoruz. Ne kadar iyi diyemiyoruz. Bir kişinin ayağı ne kadar becerikli olsa da, ayağı ne kadar becerikli olsa da ama baş olmayınca ayak hiçbir işe yaramıyor. Becerikli ayak orada ölü bir şekilde duruyor. Yine bir kişinin eli kolu çok becerikli olur. Mesela bir ressamın eli veya da bir doktorun ameliyat için o eli, o konudaki hassasiyeti. Bütün bunların hepsinde insanda ne kadar üstünlük de olsa baş olmayınca veya akıl olmayınca bütün bunların hepsi boşa gidiyor. Hiçbirisinin bir değeri olmuyor. İslam olmayınca genel kültür olarak veya da diğer meselelerde olsun bir toplulukta maddiyat ve maneviyatta birçok meselede ileri gidilmesi toplumun demek ki rahatı, huzuru ve refahı için yeterli bir sebep değilmiş. Konunun başında da söyledik.
Messethumul ba'sâ'u ve'd-darrâ'u ve'z-zilzulu hatta yekûle'r rasûlü vellezîne âmenû ma'ahu mete nasrullah. O peygamber ve onlara tabi olanlar sıkıntı, zorluk ve birçok darlık çektiler. Sarsıldılar. Bütün bunlarla beraber peygamber ve beraberinde olanlar Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diyecek duruma düştüler. Peki onlar ne yaptılar da bu hale düştüler? Onların tek derdi imanın anlaşılması, imanın sağlamlaştırılması, gerçek imanın kalplere yerleştirilmesiydi. Olması gereken imanın Allah Azze ve Celle tarafından bildirilen hakikatin insanların kalplerine nakşedilmesiydi. İman kalbe yerleşince bu ahlaka, amellere, azalara, her şeye yansıyor. Hayatın her alanına yansıyor. İman kişinin kalbine girdiğinde nasıl onun hayatına yansıyorsa, iman bir topluma yerleştiği zaman, toplum inanç esaslarıyla hükmedildiği zaman o toplumun da her meseleye bakış açısı İslami olduğundan dolayı İslam'ın güzellikleri bütün hayatın her tarafına da yayılmaya devam edecektir. Ki burada peygamberlerin ve ona tabi olan müminlerin çekmiş oldukları sıkıntılar, işkenceler, meşakkatler ve zorlukların hiçbirisi boşuna değildi. Bütün bunların tek gayesi vardı: imani hakikatin bütün insanların kalbine yerleştirebilmek. İmanı anlatabilmek. İnancın gerçek yönünü insanlara ifade edebilmek. Bütün dertleri buydu. Bunun için evlerinden, yurtlarından oldular. Bunun için birçok sıkıntı, işkenceye maruz kaldılar. Nuh aleyhisselam'dan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün peygamberlerin davası ve mücadelesi buydu ki peygamberlerin takipçilerinin, sadık izleyicilerinin de kıyamete kadar tek derdi, tek davası bu olacaktır. İmanı hakikatin yeryüzüne yerleşmesi. Peki yeryüzünde Firavun gibi, Nemrut gibi kötü kalpli, kalpleri katılaşmış insanların olduğu bir yeryüzünde bunlar için bu kadar işkenceye, bu kadar meşakkate, zulme, sıkıntıya, darlığa değer miydi acaba?
Bütün bu soruların cevabını Kur'an'dan çok açık ve net bir şekilde görebiliyoruz ki değer cevabını da alabiliyoruz. Çünkü bununla beraber o dönemde yaşayan insanlar ve ondan sonraki yaşayacak bütün insanlar rahata, feraha ve huzura kavuşacaklar. Bir anne baba evladının rahat ve huzuru için onu okula göndermek için can atıyor. Niye? İleride rahat etsin. Yine bir anne baba gelmiş 70, 80, 90 yaşına, bugün varlar yarın yoklar. Bu zahirde biraz daha apaçık bir şekilde işaret olarak da gözüküyor da. Tabii ki ölümün vaktini Allah bilir. Buna rağmen halen daha bir şeyler yapıp da benden sonra evlatlarım veya torunlarım faydalansın diyor. Peygamber ve ona tabi olan gerçek müminler imani hakikatin yeryüzünde yayılması ve kendisinden sonraki nesillerin bundan istifade etmesi için büyük mücadele, fedakarlık ve zorluklara katlanmışlardır. İmanın hakikati şudur ki bu mücadelenin, bu görevin peygamberlerden sonra onlara tabi olduğu söyleyen bütün insanları yakından ilgilendirdiğidir. İçlerinde Nemrutlar da olsa, içlerinde Firavun gibi kötü kalpli insanlar da olsa bu mücadele kıyamete kadar verilmelidir. İmanın hakikatinin bütün kalplere serdedilmesidir, yerleştirilmesidir. Çekilen meşakkatler, zorluklar, sıkıntılar kolay bir şey değildi. Bütün bu meşakkatlere, zorluklara, sıkıntılara rağmen sabrettiler. Sabrettiler ve o güzel nimetlerden istifade ettiler. 23 senelik Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir mücadelesi sonrasında İslam'ın hakimiyetiyle bütün insanlık huzur bulmuştu. Birilerinin mücadelesiyle kendisinden sonraki ümmetler huzur buluyor da o kişi huzursuz mu oluyor? O kişi hem kalben hem manevi bir huzura kavuşuyor hem de ebedi cennet gibi bir nimete ulaşıyor. Bundan daha büyük bir rahat, daha büyük bir huzur, daha büyük bir refah mı vardır? Dünya hayatında iman hakikatinin yerleşmesi için mücadele edenlere ancak bu cennet vaat ediliyor. Cenneti elde edebilmek için yeryüzünde Allah Azze ve göndermiş olduğu kitabın, göndermiş olduğu peygamberin yolunu takip etmek zaruridir. Bu zaruret de bize şunu beraberinde getiriyor ki bu din uğruna sıkıntı, meşakkat, zorluk da olsa önce kendi hayatımızda bunu sahaya dökebilmek, ahlakımıza, ölçü ve değerlerimize, yargılarımıza, her şeyimize, hayatımıza bunu yansıtabilmek ve toplumun hayatında bunun olması için çaba göstermek. Mutluluk, refah ve huzur burada olacaktır.
İslam'ın olmadığı ortamları, İslam'ın olmadığı dönemleri dikkate aldığımız zaman refahın, huzuru ve mutluluğun olmadığını görüyoruz. Evet, birileri var diyebilir. Birileri var diyenler üst seviyede olanlar. Halkın %20 veya %25'lik bir kesimi rahat etse de %70 veya 75'lik bir kesimi veya 80'lik bir kesimi bu konuda sıkıntı, zorluk ve meşakkat çekmektedir. Hem psikolojik olarak hem de maddi ve manevi olarak bilimden faydalanamamakta, bilimin ona bir faydası olamamakta, huzur ve rahatını sağlayamamakta. Ve maalesef aile huzuru, toplum huzuru gerçek manada sağlanamamaktadır. İslam'ın yaşanmasıyla İslam'ın olduğu dönemler ve düzenlerde ne kadar mutlu olunduğunu, ne kadar ferah, rahat, huzur dolu bir hayat olduğunu çok açık ve net bir şekilde tarih sahnesini sık sık tekerrür etmektedir. Tarih bize şahit olmaktadır. Günümüzde aynı rahata, aynı huzura, aynı refaha ancak iman hakikatinin önce kendi kalplerimizde yerleştirilmesi, sonra da yaşamış olduğumuz ortama bu hakikatin yerleşmesi için birçok mücadele, fedakarlık ve çaba gösterilmesi gerektiği de iyi anlaşılmalıdır. Bu yeryüzünde oluşacak huzur, güven, rahat, mutluluk, yaratılmış bir beşerin, beşer insan demek, yaratılmış bir beşerin, bir insanın kesinlikle tek başına sağlayamayacağı bir etkendir. Yeryüzünde birçok beşer toplumun huzuru, rahatı için bir şeyler yaptığını iddia etse de, bunun için yola çıksa da kesinlikle bu rahata ve huzura ne kendisi ne de toplumunu kavuşturabilmiş değildir. Çünkü kendisinin koltuk sevdası, koltuktan düşmeme çabası onu hep tedirgin etmiştir. Bir şeylerden faydalanırken yarın daha çok faydalanabilme imkanı, ihtimali dikkate alarak hep çalışma ihtiyacı hissetmiştir. Bir şeyleri kaybetmemek için hep bir mücadele etmiştir.
Ama Allah Azze ve Celle'nin ilahi olan yasaları, ilahi olan Kur'an'daki kuralları insanlık için, beşeriyet için mükemmel bir düzen getirmiştir. Hem dünyada büyük bir huzur, rahat ve ferahı sağlamak hem de ahirette ebedi kurtuluşa ermek için ilahi kelimetullah'ın bildirdiği şekilde hareket etmek müminler için elzemdir. Bütün insanlık için bu böyledir. Ancak bununla rahat, huzur ve ferah elde edilebilir. İşte peygamberler ve ona tabi olan müminler. Evet, içlerinde Firavun ve Nemrutlar gibi kötü kalpli insanlar da olsa o toplumun refahı, ferahı ve mutluluğu, huzuru için mücadele etmelidirler. Yani bu mücadelenin beşer aklıyla, beşer arzu ve istekleriyle Allah Azze ve Celle'nin ilmini bir kenara koyup da Allah'ın kitabını bir kenara itip de kendi düşünce fikirleriyle başarmaya çalışanlar tarih boyunca başarılı olamadığı gibi kıyamete kadar da başarılı olamayacaklardır. Ancak yine tarih bize gösterir ki Allah'tan gelen ilimle hareket edildiği müddetçe, vahiy ile hareket edildiği müddetçe topluluklar rahatı, refahı ve huzuru bulmuşlardır. Ve bu noktada mutluluk o dönemlerde hep kalmıştır. O dönemlerden daha sonraki dönemlere aktarılmamasının sebebi insanlığın Allah'ın vahyini bırakıp da kendilerince daha akıllı, daha zeki insanlar görerek hevalarından ve nefislerinden hareket ederek ortaya çıkarmış oldukları bir yaşam dolayısıyla dünyada da rahat ve huzuru bulamamışlar ve ahirette de büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacaklardır. Rabbim bizleri böyle bir tehlikeden, böyle bir durumdan muhafaza buyursun. Ve imanın hakikatinin insanın hayatına yerleşmesi, insanlığın hayatına yerleşmesi Allah Azze ve Celle'nin insana vermiş olduğu bir görev olarak kalmaktadır. Allah bunu insanın kalbine yerleştirmiyor. Hayır, Allah kitabı gönderiyor, peygamberi gönderiyor ve bunun anlattıklarını alacaksın, o hakikati kalbine yerleştireceksin diyor. İnandım deyip kenarda durmakla olmuyor. Eczanede ilaçları alıp eve götürmekle iş bitmiyor. O ilaçları kullanmadığı müddetçe, zamanla şartlarına dikkat ederek kullanmadığı müddetçe şifayı bekleyemiyorsak, bu noktada Allah Azze ve gelen bilgileri kullanmadıkça, ona göre hareket edilmedikçe imanın hakikatine ulaşılması mümkün değildir. Hakiki iman Kainatın Allah Azze ve Celle'ye boyun eğdiğini iyi anlamak, kainata boyun eğen, Allah Azze ve boyun eğen kainat gibi bizler de Allah Azze ve boyun eğerek kainattaki her şeyin Allah'a boyun eğdiği gibi insanların da Allah'a boyun eğmesi için Allah'ın Azze ve Celle'nin rızası olsun Resulullah'ın gösterdiği şekilde hareket edip mücadele etmek şarttır. Ve bununla kötülükler, sıkıntılar, hastalıklar, psikolojik bunalımlar, bütün bu ve buna benzer birçok şeyler kesinlikle ortadan kaldırılacaktır. Bu ancak Allah Azze ve Celle nizamıyla, İslam'la kaldırılacaktır. İslam olmadığı müddetçe bütün bunların hiçbirisi başarılamayacaktır. Allah Azze ve Celle bizleri bunu başaran ve başarmakla beraber de bunun başarılması için de gereken mücadeleyi ölene kadar gösteren kullarından eylesin. Evet, Allah'a iman hakikatinin kalp ve hayatlarda, kalbimizde ve hayatlarımızda ve insanların ahlak, düşünce, değer, ölçü ve yargılarında yerleşmesi dışında hiçbir şekilde o seviyeye yükselmek mümkün değildir. O öyle bir seviyedir ki her şeyden çok önemlidir o seviyeye çıkmak. Her şeyden neden önemli? Çünkü bütün insanlar bunun için canını verircesine mücadele etmektedirler. Nedir? İlahi kelimetullah'ın yücelmesi. Yeryüzünde Allah Azze ve Celle'nin dediği olması. Bunun için her şeyinden vazgeçmiştir. Gerek peygamber gerek ona tabi olanlar. Mal ve can bu noktada geriye atılmıştır. Burada Allah Azze ve Celle rızası. Çünkü bununla hem dünyada hem de ahirette birçok birçok şeyi elde ediyorsun. Kişi canı neden ister? Huzur ve mutluluğu için. Malı neden ister? Huzur ve mutluluğu için, rahatı için. Bunlar elden gidince huzuru, mutluluğu ve rahatını bozduğu için bunların elden gitmesini istemez. Allah Azze ve Celle diyor ki burada mücadele ederseniz hem dünyada hem de ahirette rahat, huzur ve mutluluğu mutlak manada elde edeceksiniz. Ama dünyada geçici huzur ve mutluluk aramaya çalışanlar, günlük hayat yaşayanlar, günlük mutluluğu arzulayanlar hem dünyada hem de ahiretteki büyük bir mutluluktan maalesef mahrum kalacaklar. O yüzden peygamberlerin vermiş olduğu mücadelenin, çekmiş oldukları sıkıntı, meşakkat, zorlukların iyi anlaşılması lazım. Onların çekmiş oldukları bu sıkıntı, zorluk ve meşakkatler boşuna değildi.
Ve onlar ümmetin rahatı için çalıştılar. Bizler de aynı ümmetin rahatı için, Allah Azze ve Celle'nin emri olduğu için, kendi rahatımız için bu mücadeleyi vermek zorundayız. Bu mücadeleyi vereceğiz ki hem dünyada rahat edebilelim hem de ahirette büyük bir rahata, huzura kavuşabilelim. Peygamberlerin göstermiş olduğu mücadele, sabır ve sıkıntılara karşı tahammülleri bizlerin hayatında da bir nebze de olsa gerçekleşmesi gerekiyor. O nebze gitgide de büyüyüp bu oranda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin katlandığı gibi katlanabilmek gerekiyor. Büyük mükafata gönül koymak gerekiyor. Kalbimizi o mükafata adapte etmemiz gerekiyor. Onun için dünyadaki rahatlar, huzursuzluklar bu konuda bizleri eğer ebedi rahata, ebedi huzura kavuşturacaksa gerçekten görülmemesi gerektiği de kavramamıza sebep olacaktır. Rabbim inşallah İslamiyet'i layıkıyla anlamayı, imanın hakikatinin yeryüzüne yerleşmesi için önce kendi kalplerimizde sonra da etrafımızda alevlenmesi adına mücadele eden, karşılaştığımız sıkıntı, zorluk ve meşakkatler karşısında sabredip ve beşşir sabirin, sabredenlere müjdele mükafatına nail olabilmeyi Rabbim ümmeti içinde de bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.